Arkadaşlar, bugün size GTA'da görev gelmemenin nedenini söyleyeceğim sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar buradan şeyden bahsedeceğim. Bir hikayede ikinci kez görev gelmeme sorunundan bahsedeceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar telefonu açıyoruz. Rehbere girdik. Şimdi buradan 911 Emergency servise gireceğiz.
Jesus.
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
Şimdi buradan arkadaşlar Fire Department'ı seçip oradaki itfaiye arabasını göstereyim ben sizlere.
Thank you. The fire department are en route to your location.
Hey, Sugar Plum.
Daddy, I'm in trouble.
What is it? Money? Drugs? Your mother.
There's this guy. He's been following me around. I think he's about to do something.
Damn!
Hola, ¿cómo estás?
Yeah, I'm kind of busy right now.
Fine, I'll call someone who can help.
You'll be fine.
Evet arkadaşlar, şimdi o arabayı alıp itfaiye arabasını bu Lester'ın mekanına götürüyoruz.
You've got to be shitting me.
I just hope you have proper hatred for yourself.
Yani arkadaşlar siz olayı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Buradaki itfaiye arabasını alıp buradaki Lester'ın mekanının köprü altı gibi bir yeri var. Oraya bıraktığınız zaman zaten görev gelecektir. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir ek video olsun istedim. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.